Herkese tekrar merhabalar. Şimdi bugün eğer yetiştirebilirsem, tabii geç de kaldım, şu an saate bakıyorum 18.45. Ufak bir Yerkesik çekimi yapmak istiyorum size. Köyü tanıtacağım biraz. Şu an Muğla'dayız. Hatta tam Muğla'nın çıkışındayım. Çevre yolunun oradan. Yerkesik'e geçeceğiz. Saatimiz 18.45, şöyle göstereyim, 18.45. Yolu da elimden geldiğince çekmeye çalışacağım ama tabii trafikteyim, bazen kesintiler olabilir. Kesintisiz bir şekilde Yerkesik'e gideceğim için gittiğimizdeki saati de söyleyeceğim size. Ufak bir tur atacağız arabayla. Yerkesik'in içinde neler var neler yok, nasıl bir yerleşim var. Kısa bir turumuz olacak. Yerkesik'ten başlayalım istiyorum ben, bakalım. Evet, devam ediyoruz. Şöyle şurayı da göstermek istedim. Buradan tekrar Muğla'ya giden bir yol var. Oradan hatta diğer köylere de bağlanıyor. İşte ne bileyim Gülağzı'dır, Doğanköy'dür. Oralara bağlanıyor. Orayı da dedim bir göstereyim size. Devam ediyoruz tabii. Şu gördüğümüz köy Akkaya köyü. Halk arasında Dirkeme olarak geçer burası. Burası da bir yerleşim birimidir. Yani Muğla'ya işte 45'te çıktık. 51, 6 dakika mesafede bu köyde. Muğla merkezde. Yerkesik'e de zaten bir 5-6 dakikalık yolumuz kaldı. Evet arkadaşlar, kara göründü. <laughs> Bakıyoruz saatimize 18.55, 45'te çıkmıştık değil mi? Evet, 10 dakika. Yani Yerkesik'le Muğla merkez arası çok soruluyor çünkü kaç dakika sürüyor diye. Ambulans geçiyor, Allah şifa versin. Ben şöyle bir kenarda bir durmak istiyorum ama sıkıntı olmayacaksa eğer. Şöyle bir genel bir göstermek istiyorum size çünkü. Nerede durmalıyım? Bence gayet mantıklı. Şu karşıda gördüğümüz alan Yerkesik'in ilk imarlı bölgesi. Yani ilk girişteyiz şu anda. Dörtlerimi yakayım, sıkıntı olmasın. Şu gördüğümüz alan imarlı burası. 15-30 imarlı. Şöyle bir göstereceğim ama.
Şu an tam Yerkesik'in girişindeyim. Şöyle tam olarak nereden güzel gözüküyor bilmiyorum. Şurada bir benzinlik var ilk girişte. Bu gördüğümüz kısma Yerkesik'in yaylası diyoruz. Tabii isimleri değişiyor ama değişik mevki isimleri var. Yayla olarak geçiyor genel adı. Yani bu alanda %5 imarlı olan yerler de var, imarsız olan yerler de var. O şekilde. Şu karşıda gördüğümüz alan, orada villalar var, 5 katlı binalar var. Biliyorum biraz acayip köy yerinde ama yapmışlar zamanında. Şu şekilde. Şimdi sokaklarda da biraz gezeceğiz Yerkesik'in sokaklarında. Şöyle çevreyi de biraz göstereyim ki size. Araba turu atacağım çünkü zaten geç kaldım. Portföy çekimi de yapamadım. İnanılmaz göstermek istediğim yerlerim var. Ama bugün ofis içinden çıkamadığım için maalesef yapamadım hiçbir şey. Olsun. Zamanla artık. Kanalım da büyürse inşallah. Evet. O kadar oyalanmama rağmen 18.59 saatimiz. Şu an Yerkesik'e girdim sayılır artık. Yani girdim hani köy içine, sık yerleşime girdim sayılır. Ana caddelerden bir geçeceğim. Neler var neler yok. Onun dışında zaten en çok sorulan sorular da onlar. İlk girişte şöyle bir mezarlığımız var. Şurada adli tıp var arkadaşlar. Burası adli tıp. Burada bir sağlık ocağımız var. Gene çok sorulan bir soruydu. Sağlık ocağı var mı? Okul var mı? Burası okul. Hepsi yan yana zaten. Uzun süreli yerleşmek isteyen misafirlerimiz oluyor çünkü. Genel bir gezeyim istiyorum. Şu taraftan Akbük Ören ne gidiliyor? Bu taraftan Gülağzı, Muğla, Akyaka gidiliyor. Şuradan şehir merkezi diyor zaten. Eczanelerimiz var. Küçük bir tur atacağız. Şöyle sokakları görün.
Şöyle. Evet, burası benim ofisim. <laughs> Gördüğünüz bina benim ofisim. Bakalım. Köpeğimiz orada. Pekmez. <laughs> Bize bakıyor. Yani Yerkesik gelişkin bir yer. Hani öyle köyden daha çok artık kasaba gibi iş yerleri var. Her şey var aslında yani. Şöyle. Burada kahvemiz vardı ama kapandı. <laughs> Yok, kahvelerimiz açık değil. Burada bir market var. İşte kasabımız, manavımız, her şeyimiz var. Burada bir kahve vardı, kapandı. Şurada büyük bir marketimiz var. Ara sokaklara çok girmek istemem. Zaten köy sokağı, hani bilirsiniz yerleşim tarzını. Zaten genel hat belli oluyordur şu şekilde. Ana caddeler üzerinden şöyle ufak bir tur yaparsak dedim. En azından bir kısım tanımış olursunuz. Şöyle dükkanlar var burada. Butiğimize kadar her şeyimiz var gerçekten. <laughs> Şirin bir yer. Seviyorum ben burayı. A101'imiz var. Şöyle pastane var burada. Burada büyük inşaat malzemeleri satan bir yerimiz var. Şöyle buradan dediğim gibi Uladır Muğla'dır Akyaka'ya çıkan yol burası. Burada işte 112 acil servis var. Bunlar 24 saat burada açık, nöbetçi oluyor mutlaka. Sağlık ocağı kapalı olsa bile. Benim bile işim düştü yani, düşünün. Ben de burada yaşıyorum çünkü. Burada orman var. Orman. Burada küçük bir sanayimiz var. Hani ufak tefek işler yapılabiliyor burada. Marangozudur, elektrikçisidir, işte arabanıza bir şey olsa acil hani var yani anlayan usta. Küçük bir sanayi gibi düşünün. Burada çay bahçemiz var ama tabii o da kapalı şimdi ama yazın çok güzel oluyor burası. Bu şekilde burası o yayla dediğimiz kısım artık, bu sağ taraf. Yerkesik şöyle anlatayım size, bir köprü vaziyetinde yani diğer köylerle Muğla'yı birbirine bağlayan köprü gibi bir şey. O yüzden hani burayı tanırsak bence şöyle. Yani Akbük'e gitmek isteyen mesela buradan gidiyor, sahilden gitmek istemezse. Zeytinköy'e gitmek isteyen buradan gidiyor. Oraları da tanıtacağım size. Çok güzel yerler. Gerçekten çok güzel yerler. Şu şekilde artık buradan çıktık Yerkesik'ten yani. İleride o bahsettiğim 4-5 katlı binaların olduğu yer, işte oralar bir Yerkesik. Artık bitti Yerkesik. Bu şekilde.
Şimdi artık ofisime geri dönüp köpeğimi almam lazım. Gördüğünüz gibi cam kenarında beni bekliyordu çünkü. Ben şuradan geri dönüyorum. İyi akşamlar.